Evdeki bu gereksiz boş alanı bugün değerlendiriyoruz. Eve girince çantamı koyabileceğim bir alan yoktu. O nedenle de bir dresuar yapmaya karar verdim. Baştan aşağı kendim yapacağım için önce taslağı çizdim, sonra da Ikea'ya gittik. Dört tane raf aldık, hatta bir tanesi fırsat bölümündendi. Ufak tefek defoları vardı ama zaten üstünü kaplayacağım için hiç önemli değil. Eve geldim ve direkt dresuarı yapmaya başlıyorum. Gerçekten baştan aşağı kendim yapmak istediğim için rafları tek tek ölçülere göre testereyle kesiyorum. Ve bu testereyle kesme aşaması yaklaşık üç saat sürüyor. Kesme işim bitince kenarları birazcık zımparalıyorum. Boşluklu yerleri poliüretan köpükle dolduruyorum. Kuruması için de birkaç saat bekliyorum. Tek tek hepsinin kenarlarını düzeltiyorum. Daha sonra hiç beklemeden silikon sürüyorum ve dresuarı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada hayatımda ilk defa bu işlemleri uyguladığım için bir şeyler tabii ki yolunda gitmiyor. Parçaları biraz yamuk kestiğim ve poliüretan köpükle doldurmaya çalıştığım için çok azıcık yamuk oluyor. Ama yine de bence harika görünüyor. Dresuarımı tüm gece kurumaya bırakıyorum. Ertesi gün mozaiklerin kargosu geliyor. Küçük bir sağlamlık testi yapıyorum. Testi başarıyla geçtiği için direkt kaplamaya başlıyorum. Sanırım en eğlenceli kısım buydu çünkü mozaiklerin yapısı çok güzeldi. Böyle gördüğünüz gibi silikonla kaplayıp üstüne de mozaikleri oturtuyorum. Tamamını kaplayıp bir kere daha sağlamlık testi yapıyorum. Ve bunu da başarıyla geçiyor. Silikon kuruyana kadar etrafı toparlayıp derze hazırlıyorum. Derzi elimle yoğurduğum yetmiyormuş gibi renginin beyaz olmasını beğenmeyip evdeki tek boyayla derzi boyuyorum. Evet, maalesef gıda boyası. Korkarak ilerleyemeyeceğimi fark edince pembe derz için küçük bir risk alıyorum. Mozaikleri bir güzel derzle kaplıyorum. Bu da yaklaşık iki saat kadar sürüyor. Sağ olsun Alper de yardım ediyor. Derzler kuruyunca da en zor işi Alper'e yaptırıp temizlettiriyorum. Ve sanırım artık dresuarımız hazır. Üstüne idareten iki tane şamdan bir tane de çerçeve koyuyorum. Saatlerimizi hatta günlerimizi almış olsa da içime çok siniyor. Bir sonraki bölümde de duvarı çerçevelerle doldurmayı planlıyorum. Hepinizi çok öpüyorum.